Ekici ve Torun ailelerinin evlatları Bahadır Kaan ve Tuğçe görkemli bir düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi. Ekici ve Torun ailelerinin evlatları Bahadır Kaan Ekici ile Tuğçe Torun görkemli bir düğün ile dünya evine girdiler. Genç çiftin görkemli düğün ve nikah merasimine aileleri, arkadaşları ve sevenleri eşlik etti. Saat on dokuzda başlayan düğün merasiminde gece sonuna kadar davetlilere ikramlar sunuldu. Vur patlasın çal oynasın havasında geçen düğünde davetliler saatlerce çalan müzikler eşliğinde oynadılar. Çift ve aile için unutulmaz bir gece olan düğün merasimi hatıra fotoğraflarıyla taçlandı. Bizler de Anadolu R T V olarak her iki aileye bir ömür boyu mutluluklar dileriz.